Bundan ihanete uğrasam bile ona kötü davranamıyorum.
Galatasaraylı eski futbolcu Sabri bu kez ceza sahasında değil polisin radarına girdi. Zira evlilik dışı ilişki, şantaj, tehdit, zorla kürtaj iddialarının tam ortasında.
Amatör kulüpte ilk futbola başladım.
O iddialar genç bir kadının suç duyurusuyla gündeme geldi. Buna göre yıldız futbolcuyla spor salonunda tanıştı. Ardından da aralarında duygusal ilişki başladı.
Bundan ihanete uğrasam bile ona kötü davranamıyorum.
Yine iddialara göre genç kadın Sabri'nin çalıştırdığı takımın kamplarına kadar gitti. Zaman zaman da otellerde buluştular.
İşte kaldıkları bu otellerden biri aslında bu ilişkinin de bitmesi için fitili ateşledi. Çünkü iddiaya göre otel görevlisi olan bir kişi Sabri Sarıoğlu'nun eşi Yağmur Sarıoğlu'na ulaştı. Bu ilişkiden kendisine bahsetti. Talihsiz kadın bu yasak aşkı o otel görevlisinden öğrendi.
İlişki deşifre oldu. İkili ayrılma noktasına geldi. Ancak planlar genç kadının hamile kalmasıyla alt üst oldu. Genç kadın iddiasına göre kürtaj olmaya zorlandı. Özel bir hastane ayarlandı. Ortak arkadaşları tarafından o hastaneye götürüldü. Yanlarında da Sabri Sarıoğlu'nun abisi ve yengesi vardı. Bütün o iddialar polis tutanaklarına da fotoğrafları ile birlikte geçti. Hemen ardından da tehdit iddiaları gündeme geldi.
Sarıoğlu ailesi kendilerinden tehdit ve şantaj yoluyla para istendiğini iddia etti.
Ekol T V iddiaların ortasındaki isimlerin polis tutanaklarındaki ifadelerine de ulaştı. O ifadelerde ünlü futbolcu Sabri genç kadınla ilişkisini reddetmedi.
Karşılıklı olarak gönül ilişkisi yaşadık. Bana hamile olduğunu söyledi. Ben de çocuğun benden mi değil mi olduğunu sorgulamadan bu kararı tamamen kendi iradesine bırakarak saygı duydum. Bana hamileliğini bitirmek istediğini söyleyince ben de bunca zamanlık hukukumuzdan sebep kendisine yardımcı oldum. Bu süreçte pasif agresif sürekli olarak şantaja, baskıya, hakaret, tehdide uğrayan benim ifadelerini kullandı.
Taraflar karşılıklı olarak birbirinden şikayetçi oldu. Söz şimdi yargıda. Yeşil sahalardan adliye koridorlarına uzanan skandalda son sözü mahkeme söyleyecek.